Evet. Tatilimiz başlamak üzere.
Yolculuğumuz başlamak üzere. Ben de öyle iki tane bavul taşıyorum işte. Hanımefendi de şapkasını taktı, geziyor.
Çok sıra var. Şöyle göstereyim. Yani büyük ihtimalle bir saat sürecek. Evet.
Evet, şu anda geldik. Gemimiz bu. Şu göster Merveciğim.
Gösteriyoruz.
Hayır, bu yanlış gösterdi.
<laughs> Şuymuş.
Yolculuğumuzu bununla gerçekleştireceğiz.
Bayağı geniş ve büyük bir
Titanic'e geldik.
gemimiz.
Versene şurada bir fotoğraf çekeyim. Benim bavullarımla çek.
Çekelim. Girişte pasaportlarımızı bırakıyoruz. 4 gün boyunca burada kalıyormuş. Gemide kalıyormuş. Ne verdiler Ahmetciğim? Neymiş?
Yine böyle bir kağıt. Giriş çıkış.
Kolay gelsin.
Evet. Merve Hanım gemiye giriş yaptı şu anda.
Böyle arkadaşlar bizlere yardımcı oluyor. Odamızı göstermek için. Gidiyoruz odamıza. Gayet ferah, temiz. Evet. Ahmet açamıyor şu an. Açtı az önce, açamamıştı. <laughs> Sonrasında açtı.
Açamadı değil. Telefonla konuştuğum için elime veremedim.
Evet.
Şimdi kapatalım.
Gayet, gayet yeterli. Dolapları var. Yatakların birleşik olmaması sinir bozucu.
Yatakların ayrı olması çok sinir.
Şimdi bilgilendirme toplantısı için salona geldik. Çok ferah ve nezih bir ortam.
Temizlik bir ortam. Tam şurası yine.
Şöyle biz şuraya kendimize bir yer belirledik. Oturuyoruz.
Bilgilendirme salonu. Burası. Herkes Türk şu anda.
Hello, I am from <laughs>
<laughs> Ahmet hariç. Burada Türkçe olarak bilgilendirecekler bizi. Çok geniş, ferah ve kalabalık.
Wonderful cruise, and then of course on Saturday when we get back to Kuşadası, I do hope that you'll take back home with you wonderful memories from your trip with us.
Bir şey anlamıyoruz yalnız İyon Bey.
All I can tell you is just enjoy it and have fun and enjoy it all the way. Have a happy cruise. Biz teşekkür ederim.
Bu arada İyon Bey Türkçe bilmiyor fakat çevirdeki yuvasına yerleştiriyoruz.
Önce can güvenliği. <laughs> Herkes çok komik şu anda.
Elimizden.
Gemi batıyor şu anda. Titanic çok erken battı.
İki tane önemli ekipmanı var.
Ahmet de çok komik.
Bir tanesi sesimizi duyurmaya yarayan düdük.
Şimdi filikalarımıza bakmaya geldik. Filikamızı belirliyoruz ki can güvenliği için. Var. Muhteşem genişlikte bir gemi. Çok güzel, çok ferah.
Tur 270.
Şöyle bir restoran. Çok güzel. Ahmet Bey gidiyor şimdi. Kendine bir şeyler bulmaya. O kadar aç ki. Her şeyi yiyebilirim diyor. Şöyle menülerimiz. Filikalarla bu şekilde ayrılıp Patmos'a gidiyoruz. Filikaların durumu bu.
Evet. Patmos'a indik. Şöyle güzel güzel yerler, yapılar çok güzel. Tabii bir tane magnet alacağız yani.
Eceabat'tan hiçbir farkı yok.
<laughs> Şöyle şimdi ara sokaklara gireceğiz.
Evet, önümüze biri geçti.
İzin verirlerse inşallah. Böyle.
7 euroya derlik mi olur kardeşim ya?
7 euroya terlik olduğuna inanamayan Ahmet Alp.
Çok şaşırdım.
Çok güzel sokakları.
Fakir beynim her şeyi kura çeviriyor.
Ama Bozcaada daha güzel bence. Şu an gördüğüme göre. Yani şimdilik böyle görünüyor. Patmos'ta bir süpermarkete giriyoruz şimdi. Fiyatları merak ediyoruz. Bakacağız.
Bildiğimiz ne var? Hiçbir şey yok.
Şu an bildiğiniz bir şey göremiyoruz. Ama
Belki şu Ülker Negro olabilir. O tarz. 78 cent. Yani 6 desen.
Pringles'a bakalım. Pringles 2.20. Kızlar. Jiletler 12.24. Nutella ne kadar?
Nutella 3.25. Şu. Bizde bu 10 TL galiba.
Evet.
Burada da işte 6 kere 3 20 lira. Türk parasıyla ama tabii onların para birimine göre onlar 5 liraya yiyor gibi bir şey yani.
Şimdi biz de bir mum yakacağız. Nasıl yapıldığını bilmiyoruz. İşte. Ne diliyorsun?
Diledim.
Mum dikti.
Dileğim gördüğünüz gibi şu an beni temsil ediyor. Göçtü. Gitti benim mum.
Benimkisi bu.
Aşırı sıcak yalnız.
İçeriği göstereyim size.
Ne oldu? Niye açtın?
<laughs> Şimdi arkadaşlar adayı gezmek için şöyle bisiklet tarzı iki kişilik bir ne denir buna, araç var.
Bisiklet.
Bisiklet ama yani hani motorsuz. Şöyle iki kişi 8 miydi hayatım?
8 euro.
8 euroymuş. Yani ne yapsak bilemedim.
Ne
Kurutulmuş havuç, elma, kurutulmuş meyveler.
Ne kadarmış? 3,25.
Zeytinyağları var burada.
No, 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 one moment, one moment. This olive oil, no, please.
Yani bir Edremit <laughs> zeytini ve zeytinyağısı yapmaz bence bunlar ama güzel görünüyor ve güzel kokuyor.
Of course, my friend. Hey, my friend.
Tadabiliriz. Bir tadalım.
You like to test it, try? Like one break.
Thank you.
Olive. Bir tadacağız bakalım.
Like this here, this.
Yes. Evet, şimdi Edremit <laughs> zeytinyağıyla karşılaştıracak.
Sana da koyayım ama sen de karşılaştır. <laughs>
Aa, thank you, no.
And
Bakayım.
Güzel zeytinyağı.
Bakayım.
This.
Dur bakalım, bir tane zeytin alayım, karnım acıktı.
Ben karşılaştırdım.
12, 1 liter, 12 euro.
Bence başarılı. Zeytinyağını beğendim.
Yes. Okay.
Hangisini denedin?
Lucky, lucky wrong.
Şunu.
Hayır, sen zeytin.
Okay. Thank you.
Bakayım. Şunu.
Birçok zeytin çeşidi var.
How much is this?
This 10 euro.
10 euro.
10, yes. 10.
<laughs> Şimdi de bunu tadacağım. Hangisini tatsam diye düşünüyorum. Kuru bir patates. Cipsten bir farkı yok. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunu da tadacağım. What? What this?
This coffee is right inside.
Hey. Thank you.
Okay.
Kolay gelsin. See you later.
Okay, bye bye.
Gofret and <laughs> ay
Şöyle bir şey buldum. Ama tadı çok güzel değil gibi. Galiba kızartılmış patatese yakın bir şey. Elmaya da benziyor.
Cips gibi ama baharatlı elma gibi.
Elmadan cips. Evet, elma.
Kıyafet fiyatlarına bakalım. Mesela şöyle keten tarzı bir etek. Ne kadarmış hemen bakıyorum. Netlemiyor. Evet, 65 euro arkadaşlar. Şu elbiseyi çok beğendim. Ama fiyatlar biraz
Şu mesela
çok güzel.
neymiş?
Ne kadar?
54 euro.
Evet.
Yani 300 lira falan.
Çok fazla yani. Türkiye için bayağı fazla rakamlar.
Merve için de bayağı fazla.
Benim için çok çok fazla. Ahmet Bey inceliyor şimdi. Bir şeyler buldu. Patmos'u.
Adanın haritasını çıkarmışlar. Adadaki güzel gezecek yerlerin hepsi var. Mesela plajlar var burada. Her yer koy zaten. Ada olduğu için girintili çıkıntılı.
Birazdan magnet almaya gideceğiz. <laughs> Nasıl alacağız Ahmetciğim?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Yanımızda nakit euro yok arkadaşlar. Kredi kartımızla alacağız. Şimdi birazdan bakmaya gideceğiz.
Ama kredi kartı gemide geçmemişti. Bakalım burada. Bir tane magnet aldık. Çoğu yer kart kabul etmediğini söyledi. Ama bir tanesine sorduk. Geçeriz, sıkıntı değil dedi. 1,5 euro. Sanırım diğer yerlerin kabul etmemesinin sebebi de çok ucuz olması. 1-2 aynen hazır para istiyorlar.
Cash para istiyorlar. Ama kredi kartı da geçiyor yani. Aa, video. Ahmet şimdi kiralamak için motosiklet bakıyor. Yani bu adada vaktimiz doluyor ama fiyatını merak ediyoruz çok. Her şeyinkini merak ettiğimiz gibi onu arıyoruz şu anda. Ve bulduk galiba.
Ha, burası söylüyor.
Evet. Şimdi Ahmet soracak bakalım. Ne kadarmış öğreneceğiz.
ATV de var.
ATV de varmış.
Excuse me, do you rent motor?
Yes.
How much is this for
We close.
Kapanmış.
<laughs> Filikamızla artık gemiye gidiyoruz. Zamanımız doldu.
Aynen öyle.
Nasıldı ada?
Yani zamanımız dolmadı aslında. Bir saatimiz daha var ama Patmos'ta çok fazla gezecek yer olmadığı için zaten yürüdük yani. 5 kilometre yürümüşüz. Geze geze. Böyle hediyelik eşya dükkanları falan gayet güzel.
Güle güle Patmos.